Yaylada Alışveriş Merkezi'nde Storks Bulent Kuyumculuk'ta sevgili izleyicilerimiz. Yanımızda Burcu Kantarlıoğlu Tur'la birlikteyiz. Ve burada da çok özel bir kampanyası var, Anneler Günü'ne özel. Birazcık bu kampanyadan bahsedelim istiyorum izleyicilerimize Burcu Hanım. Ardından sizin de çok cazip bir şekilde fiyatlarla sunabildiğiniz bir anahtar ürün kampanyanız var. İzleyicilerimize birazcık da bundan bilgi verelim istedim. Neler söylemek istersiniz bu kampanyaların her ikisi için?
Öncelikle Anneler Günü için yaptığımız kampanyadan bahsedeyim. Yaptığınız 14 veya pırlanta alışverişlerinin her iki, yani 250 lirayı geçtikten sonra bir hediye de biz veriyoruz. Bir sıra inci, gerçek bir sıra inci kolye hediye ediyoruz. Anahtarlı ürünlerimize de gelince anahtarlı ürün köşesi oluşturduk. Buradaki bu köşedeki ürünlerimiz çalışmayı bıraktığımız firmalar ya da kolyesi küpesi üçlü takım olup da eksilmiş olan ürünleri bu gruba koyduk. Güncel modellerdir. Ama amacımız herkes, önümüz düğün sezonu, herkes sevdiklerine hediye alabilsin ya da kendine altın takı alabilsin. Şimdi altının fiyatının da çok artması sebebiyle böyle bir köşe oluşturmayı uygun bulduk. Çift taraflı fayda, hem size hem bize faydası olsun diye böyle bir kampanya başlattık. İnşallah gelip müşterilerimiz bu köşeyi görür de değerlendirirler.
Gerçekten çok seçkin ürünler var o köşede de. Normalde vitrinde olsa da çok hani fırsat ürünü olabilecek diye düşünemeyeceğimiz kadar güzellikte ürünler var. Tabii ki belli bir sayıda olacağı için birazcık acele edenler herhalde karlı olacaklar bu arada.
Kesinlikle, en azından seçilmeden kendi zevklerine göre olan istedikleri modelleri seçebilecekler.
Taksit anlamında yine tüketiciden yana tavrınızı biliyoruz biz. Bu konuda nasıl bir kolaylık sağlıyorsunuz?
Şimdi her ürünümüzde taksit konusunda yardımcı oluyoruz. Artı bu anahtarlı köşemizde de gene hem avantajlı fiyatlar hem de taksit imkanı sunuyoruz. Yani tabii gene diğer ürünlerimizde de taksit konusunda faydalandırıyoruz müşterilerimizi.
Özellikle bu Anneler Günü döneminde hem inci kolye hediye alabilirler, inci gerdanlığı, hem de o fırsat köşesinden yararlanabilirler, değil mi?
Tabii tabii. Yani o konuda da yardımcı oluyoruz. Normalde esasında fırsat köşesi bayağı avantajlı fiyatlarla olduğu için hani ikisini bir arada yapmak belki bizim açımızdan çok cazip değil ama Anneler Günü'ne kadar bu ikisini de aynı anda faydalanabilirler.